Bakın şu an gidiyor. Yavruları da peşinden gelsin diye bekliyor aslında ama yavrular tabi iplemiyor. Evet, şu anda gidiyor. Vay arkadaş, çok güzel bir gurk kazı arkadaşlar bu. Hem yavrularının yanını görmeye geldi ve bırakmadı onları. Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizim gurk kazımız hem yavrularını bırakmıyor hem yumurtaya gitmiyor ama yumurtalarını da bırakmıyor tabi. Gece de beraber kalıyorlar onlar. Şu an gördüğünüz gibi yavrularını da ihmal etmiyor bu gurk kazımız. İlginç bir gurk kazımız oldu arkadaşlar. Kısa sürede gurk olup ve yavrularını da sahip çıkma içgüdüsü devam ediyor. Anam benim minnaklarıma bak sen. Bu arada bizim yeni aldığımız ördek bizim ördeği kovalıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde havuza koymuyor. Ve dişilerin bu yaban dişisini yani çiftleşti, bayağı bir bağırdı hayvan. İnşallah kötü bir şey olmaz. Şu an havuza giriyor gördüğünüz gibi yaban ördeği. Tam bir muzur çıktı arkadaşlar anlayacağınız bu ördek. Bizim ördeğimizi de dövüyor. Yani biraz yabani açıkçası. Gurk kazımız da burada. Bu arada bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Beyazla bu ördeğimiz çiftleştiler. Beyaz da biraz bağırdı. Çünkü erkek yok. Yani şu an sokağa çıkma yasağı olduğundan erkek getiremedim bunun yanına. Zaten de çiftleşmeyeceği için başka hayvanlardan korkuyor zaten bu. O yüzden de pek erkeğe ihtiyaç duymadık. Ama gurk kazımız burada.
Aynı zamanda anne kazımız, yavruları da önünde. Bakın onu da zaten bırakmıyor yavrularını. Şu an yumurtaları havalandırmak için geldi. Yani kaç tane dolu olduğunu sormayın arkadaşlar. Sürpriz olsun. Yani nazar değmesini istemiyorum. Yani güzel bir sonuç çıkacağını umut ediyorum. Kontrolünü yaptım yani. Gayet de güzel yumurtalarımız. Hayırlısı bakalım. 12 tane yumurta var altında. Bakalım, sürpriz olsun. Takipte kalın. Anne kazımız kendini ısladı. Sonradan eklediğim 2 tane yumurta vardı. Muhtemelen boş çıkacak. Yine de bir şansımızı deneyelim. Bu arada ördek çok fena arkadaşlar, erkek. Yani açıkçası yaban ördeği yani argo olacak ama oturamadı hayvan. Bayağı bir bağırdı. Minnak minnak minnak. Bunların gözlerinden yağ çıkarıyor. Ve kıçının üzerinden yağ çıkarıyor bunlar. Şu an bunda görünüyor mu kameradan bilmiyorum ama gözünden damladığını görebiliyorum ben. Yani boyundan doğru sırta doğru gidiyor. Gözünden damlattığı yağ. Ama şunu merak ediyorum. Bunlar da acaba yumurtaları dolu olur mu? Hani ördekle çiftleştiği için bu yumurtladığı zaman yumurtası dolu olur mu? Hiçbir fikrim yok. Ama bunu da denemiş oluruz. Yani günah mıdır onu da bilmiyorum ama araştırmakta fayda var. Şşt. Kız hadi yumurtanı hadi. Git yat. Manyak bu kaz ya. Hayvanlar birden kusmaya başladı. Acaba ayran işte, ayran mı dokundu ki? Köpeğin ayranına gittiler. Bir şey dokundu ama arkadaşlar bunları anlayamadım. Bir anda iki tanesi kusmaya başladı. Neyse. İnşallah kötü bir şey olmaz. Hadi yıkan, biraz daha yıkan da hadi git.
Hadi yıkan. Son durum bu arkadaşlar. Tavuklarımız artık kafeste değiller. Hepsi geziyorlar. Sağda solda. Burada da benim minnakım. Beni hiç bırakmıyor arkadaşlar bunlar. Bu ikisi. Sabahları mutlaka tıpı tıpı benim peşimden koşuyorlar. Onu da yakaladığım an videolarım. Sizlerle de paylaşırım inşallah. Hadi kızım artık git yerine hadi. Hadi git yerine hadi. Minnak. Gurk. Yavruları bırakmıyor arkadaşlar. Yavruları halen kendi yavrusu olduğunu bildiği için hiçbir şekilde bırakmıyor yavruları. Ama yerine de giriyor tabi. Demin kapıdan döndü. Şimdi bir daha gidecektir elbette. <clears throat> Mini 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 mini. Gel. Mini mini dediğim zaman bu da ses veriyor arkadaşlar. Beyaz kazım. Minnak dediğim zaman böyle yanıma yanıma gak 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 gak. Bak şu an gıklıyor. Artık yumurtalarını hatırlamaya başladı. Yani yerine gireceğini gösteriyor bu ses tonu. Evet şu anda ayaklandı. Bakalım. Kendisi girmesi lazım. Yoksa ben olmadığım vakit olmaz. Yeni gelen ördek biraz can sıkmaya başladı. Havuzu hiçbir şekilde boş bırakmıyor. Ama halen kafam bu hayvanlar bir anda iki tanesi neden kustu? Ondayım halen. Bak bak. Havuz da temizlendi arkadaşlar. Şu an tamamen dolmak üzere. Köpeğim biraz, gerçi 6 aylık daha. O yüzden belki söz dinlemiyor olabilir. Bir türlü otur kalk yaptıramadım. Ödül yemeği de verdim. Hiçbir işe yaramadı. Yani dinlemedi. Köpek hiçbir şekilde bir şey. <coughs> Şimdi bu yavrularla yatarsa bu gurkum aynı zamanda ısırıyor da yavruları. Uzak uzak tutuyor kendini. Bak bakalım. Bak bak. Gel. Bak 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 bak. Yavrum yavrum. Gel bakalım. Gel gel. Minnak minnak. Gel gel buraya gel gel. Şu anda bakın arkadaşlar. Bakın halen yavruları gidiyor hayvan.
Bakalım kendisi girecek mi? Hadi bakalım, hatırladı şu an yumurtalarını. Şu an diğer kazları da aramıyor arkadaşlar. Ancak ördek kazları şey yapmıyor. Hani bırakamıyor hayvan. Hadi gir biraz daha yıkan, ondan sonra git. Bakın şu an gidiyor. Yavruları da peşinden gelsin diye bekliyor aslında ama yavrular tabi iplemiyor. Evet, şu anda gidiyor. Vay arkadaş, çok güzel bir gurk kaz arkadaşlar bu. Hem yavrularının yanına görmeye geldi ve bırakmadı onları. Hem de yumurtasının yanına gitti. Yani bu kadar sene hayvan bakıyorum. Bu şekilde bir gurk kazla da ilk defa karşılaşıyorum. Yılda 3 defa rahat oluyor. Belki 4 de olabilir yavruları aldığımız zaman. Maşallah diyelim tabi. Kendi kendimize nazar değdirmeyelim hayvana. Neyse, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Destek vermek için de abone olmayı unutmayın.